Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Boztepe. Yine Türkiye'nin sayılı kuşçularından bir tanesi olan değerli kardeşim Eyüp Beşli'nin yanındayım arkadaşlar. Eyüp Beşli'nin kümesindeyiz.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Bak kuşlarım, arkadaşlar kuşlara bakın. Burada ne ararsanız var. Eyüp'ün kuşları çok güzel oynuyor arkadaşlar. Eyüp Beşli diye Facebook'una girin. Bakın kuşların metrajlarına, taklalarına. Beyler Eyüp Beşli'de kuşlar çok. Eyüp Beşli kardeşimiz biraz azaltabilir. İsteyen olursa Eyüp Beşli'ye ulaşabilirler. Arkadaşlar. Bakın kuşlarına beyler. Gerçekten çok güzel kuşlar beyler. Burada da var. Burası da bir kümes.
Açayım abi.
Aç bakayım. Evet, onu açıyormuş. Evet arkadaşlar bakar mısınız? Eyüp Beşli resmen daireyi kümes yapmış. Bu sene MGF'de çok iddialıyım diyor Eyüp Beşli. Eğer ilk 20'ye giremezse iddiasını saymıyoruz zaten. Eyüp Beşli diyor ki ilk 5'te ilk 1, 2, 3, 4, 5 ben olacağım diyor.
Eyvah eyvah.
Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Diyor ki ben Levent Boztepe'yi geçeceğim dedi.
Abi estağfurullah abi.
İnşallah geçer kardeşim. İnşallah geçer.
Makara yapıyoruz abi.
Yok yok yok. Biz de onu her esprinin altında, şakanın altında gerçek vardır yani.
Yani bir ince de tabii bir ince de kuşumuzu biliyoruz abi ya.
Gönüller ister. Doğru mu Eyüp? Aynen.
Allah'ın olsun. Her zaman da arkasındayız.
Kuşlarını oynat kardeşim.
Paylaşmayı da seviyoruz. Sıkıntı yok abi. Ne uçuruyorsak onları veriyoruz zaten. Kötü kuşumuzu hayatta kesinlikle.
Arkadaşlar buradan kuş alır mıyım alamaz mıyım onu bilmiyorum. Onu Eyüp'le konuşacağız. Çok kuş var çünkü. Ben olsam Eyüp'ün yerinde olsam azaltırım buraları. Eyüp diyor ki ben kıyamıyorum abi.
Evet abi.
Ben kıyamam.
Benim için çok kıymetliler abi.
Evet. Eyüp kardeşim kuşlar hakkında ufak bir röportaj alalım senden.
Alalım abi.
Metrajları, oyunları.
Abi metrajları <clears throat> 30 metre ile 100 metre üstünde. 13-15 taklayla 40-50 takla arasında oynayan kuşlar çıkıyor. Ya bunların içinde hani hepsi böyle çıkacak diye bir şey yok.
Maşallah maşallah.
Ama ben mesela bir kuşumu satarken diyemiyorum ki ya benim kuşum işte standart işte 30 tane atlar, işte 10 metre ile 25 metre arasında oynar, işte 3 takla 5 takla diyemiyorum. Benim kuşlarım içinde 20-25 metre oynayan da çıkıyor, 100 metre 70 metre aralarında oynayan kuş da çıkıyor. Bazen 100 metre üstü de sıyırıyor. Bol takla var. Atış, çok güzel atışları var. Yeri ne kadar müsait olursa o kadar güzel verim alıyorsun abi. Biz mesela çatıda uçuruyoruz. İstediğimiz verimi alamıyoruz. Bazen işte 4 metreden alıyor, bazen 3 metreden alıyor ama şimdi platform yaptığımda bu sene daha farklı göreceğiz abi kuşlarımızı. Ama yere uçurduğumda yerde bambaşkalardı abi.
Aynen.
Yani yerde aldığım lezzeti ben çatıda almıyorum yani.
Yani inşallah seneye de bir yer bulursam yere ineceğim. Orada zaten hep birlikte göreceğiz abi. Yani kendi kuşum ne değil, ben de görmek istiyorum.
İnşallah.
Hep birlikte de görelim yani.
Maşallah kardeşim. Kuşlarını çok beğendim. Renkleri, tonları, bakımları da çok güzel. Sağlık durumları.
Daha da iyi yapacağız inşallah abi ya. Şimdilik böyle idare ediyoruz.
Arkadaşlar ben şimdi bir de yukarı çıkacağım. Yukarıdaki kümesler de var arkadaşlar. Sadece burası yok ha. Eyüp 500'de ben abartmıyorum. Eyüp dedi ki 200 tane var dedi. Ben Eyüp diyorum 300 tane var derim.
Gel abi öbür taraftakilere de bak istiyorsan. Devam ettir.
Devam edelim. Eyüp 5'nin kümesleri arkadaşlar. Buranın içini yakman lazım. Eyüp 5 yok mu burada?
Yok abi.
Beyler burada da evet burası beyler çift çift tane damızlık kümesleri arkadaşlar.
Burayı yeni kurduk ya abi.
Çift tane damızlık kümesleri. Keşke tahta yapmayınca bir tarafını tel yapsaydın.
Gel abi bak şöyle göstereyim sana. Takım takım.
Evet beyler görüyorsunuz yumurtalar takım takım yer yapmış böyle.
Takım takım abi. Görüyorsun.
Eyüp o mavi sende kuşlarla alakası yok. O sen onu bir yerden getirmişsin. O sarı göz mavi dişi.
Yok benim çok eski kuşum abi.
Sivas'ta oldu mu Sivaslıları bırakmıyorsun. Her yerde Sivas'tan çıkacak tabii ki.
Var abi. Doğru.
Sivas'ta dünyanın Türkiye'nin her yerindeler.
Şu bahçede oynayan kula bu abi işte.
Anladım.
O sesli tempolu oynayan kuş yani.
Maşallah maşallah. Beyler bahçede oynayan videosu olan kula bu. Eyüp Beşli'nin videolara bakabilirsiniz. Eyüp Beşli'den kuş alabilirsiniz.
Alan da pişman olmaz yani.
Evet beyler duyuyorsunuz. Eyüp Beşli'den kuş alabilirsiniz.
Ama değerini vermesi lazım. Değerini verirse var abi. Abi hep bak sıralı böyle.
Eyüp Beşli şimdi senden bir takım kuş isterler.
Kim isteyecekmiş abi?
Yani benim müşterilerim, benim arkadaşlarım, benim dostlarım fiyat olarak aralık ne düşünüyorsun?
Evet. O, evet abi.
Ben buradan söyleyelim.
Abi iyi kuşu benden 1000 lira 2000 liraya alamaz. Söyleyeyim. Çok iyi kuş istiyorsa yani kusursuz kuş istiyorsa paraya kıyacak abi. Yani tabii tabii paraya kıyacak abi.
Parayla kıyacak diyorsun.
Ama benim dediğim gibi çıkmazsa zaten hemen kuşlarımı geri alabilirim. Sıkıntı yok abi.
Eyvallah kardeşim.
Gel abi yukarıda kümeslere çıkalım istiyorsan.
Yukarıdaki kümese çıkalım. Arkadaşlar kuş çok. Ne 300'ü ne 500'ü abi ben inanmıyorum. Eyüp 300 diyor ama 200 dedi. Ben zaten aşağıda 200 tane 250 tane gördüm. Bunlara nasıl yem dayandırıyor onu da bilmiyorum. Arkadaşlar burası çatısı.
Abi her sene ton ton alıyoruz işte.
Evet burası çatısı böyle kümeslere bakalım. Eyüp Beşli'nin arkadaşlar buyurun.
Onlar gençler abi.
Bunlar genç sayfası.
Yanık büyüyenler oluyor işte. Onlar oraya koyuyor.
Evet. Arkadaşlar bir kümes de burada var. Buradaki de eş atmış. Yavruları olanlar.
Burası damızlık abi.
Damızlık bölümü.
Burası erkekler abi.
Burada erkek bölümü var arkadaşlar.
İhtiyarlar yani abi.
İhtiyarlar yani montingerler bunlar.
8-10 yaşında kuşlar abi. <laughs> Aynen.
Fosil bunlar.
Ama evet.
Burayı göstermeyeyim.
Bunlar dişiler abi.
Bunlar dişiler böyle ayrı dişiler. Hazır yani şu anda diğerlerine eşleşmiş. Eş atmış. Bunlar da boştaki dişiler.
Boştaki dişiler.
Yani Levent Boztepe gelebilir diye dediğim dişiler.
Evet. Burası damızlıklar abi.
Bir de burada da damızlık kümesi var. Görüyorsunuz. Eyüp Beşli harbiden beşi bir arada yapmış arkadaşlar.
Burası da bir damızlık abi.
Burası ayrı bir damızlık kümesi. Bu kardeşimin çok kuş varmış be. Kardeşimiz kuşlara kıyamıyor. Özkan da buradan uçurdu. Özkan gel bakayım kardeşim. Eyüp Beşli kuştan bir tane uçurduğunu duydum.
Evet.
Kaç metre oynadı, nasıl oynuyordu?
Vallahi 14-15 taklayla gidiyor. Kardeşim de kendisi burada. Allah razı olsun. Tikitepe'de izledi o kuşunu diye. Herkes de sorabilirler. Güzel kuş. Atması, gelmesi, gitmesi. Alan kuşa kuş besledim der yani.
Evet arkadaşlar. Evet Eren kardeşim sen de.
Abi söyleyecek pek bir şey yok.
Erhan'la biz zaten beraber besliyoruz abi.
Biz 20 yıldır bu kuşlara hizmet veriyoruz.
<laughs>
Bu Nudelere 20 yıldır hizmet veriyoruz. Hani bir kuşa 20 yıl hizmet verilir mi? Bir şey görmezsen verilmez.
Aynen.
Tabii.
Evet, bir ışık gördük ki yani az çok kendi çapımızda kuşçuyuz da gördüklerimizi söylüyoruz.
Ya 5 yıldır yine hala içlerinde değişiklik yaparak daha farklısını arıyoruz yani abi.
Yani farklısını alıyoruz hala.
Arıyorsunuz.
Tabii tabii. Yani daha da iyisini hani daha nasıl daha
Yani biz bunların içinden 100 metre, 100 metreye geçen kuşları da gördük ama dedik ki ya işte bunun şusu eksik değiştirelim. Bunun busu eksik değiştirelim. Devamlı. Yani işte herkes de bildiği gibi sonu yok bunun. Dipsiz kuyu. Kazıyoruz da kazıyoruz abi.
çalışıyoruz abi.
Aynen aynen.
Ya emek veren karşılığını alır abi ya.
Aynen. Şimdi arkadaşlar şurada bir yaklaşık 20 tane yakın kuş var. Bunlardan ayrılmışlar. Bunları ben alacağım herhalde. Bir 20 tane var. Burada alacağım. Eyüp'ten de bir 10 tane çıkar bana. Eyüp kardeşim.
Abi benden bakacağız abi de ama bunlar benim
Levent Boztepe'ye. Bak dinle. Levent Boztepe bir 10 tane kuşun çıkar mı?
10 tane çıkmaz abi ya.
Çıkar çıkar. Bir düşün bakalım.
Zor abi.
Çıkar.
Araştırıyoruz.
Evet Eyüp 5'ten 10 tane sözü aldık arkadaşlar. Levent Boztepe abisine destek amaçlı bir 10 tane alacağız diye umut ediyorum. Erhan'cığım buradaki kuşlar hakkında bilgi verir misin?
Abi bu kuşlar meşhur akbaşlar dediğimiz Kara Mustafa'nın kuşları, Ankaralı, Kara Bülent'in kuşlarıyla karışık birbirinden çıkan kuşlar. İçinde sabunlar var. Sabunlar yine bizim Nuderli Hazreti Kırıkları. Onları karıştırmışız, girmişiz. Yani hepsi aynı zaten. Nudilerle Araplar, bir tane Arap var. Nudilerin hepsi hemen hemen aynı soy. Sabunlerde sadece bizim Nudiler var. Ama diğerleri hep dediğim gibi Kara Mustafa ile Kara Bülent'in kuşlarını birbirine girip deneme amaçlı çıkarmışız. Çoğunda buradan 4-5 tanesi direkt damızlığımızı ayırmışız. Ama aynı kardeşlerinden çoğaldığı için vermek durumunda kaldık. Çünkü bayağı bir çoğaldı.
Yani kuşlar bir sıkıntı çıkarmaz.
Bunlar içinde, bunların içinde oynayan,
Hepsinden uçurduk. 30 metre, 35 metre oynayanlar var.
bunların içinde.
Tabii sessiz sessiz oynayanlar var. Şu anda hala yani burada 30 metre, 35 metre giden kuşlar da var Nurilerin içinde.
Ya sen onları ilk bana işaretlersin verdiğin zaman.
Sabunlar. Tamam abi.
Çünkü hepsi aynı kardeşler karışır.
Tamam, kanat yapmış kuşlar var, uçmuş kuşlar var, işaretleriz.
Evet.
Sabunlar dediğim gibi bizim Hazretleriyle Nuri kırıkları. Onlar çok mesafe yok onlarda ama çok atlıyorlar. Sayıları çok. 15 metre, 13 metre, 17 metre civarında oynuyor. 2 takla, 3 takla. Taklaları çok ama dediğim gibi şeyleri, taklaları çok yok ama sayıları çok.
Maşallah.
Çok atlıyorlar onlar da. Kuşlar bunlar zaten işte yani. Nurileri anlatmaya gerek yok. Hepsi aynı kuşlar.
Evet beyler duydunuz Erhan kardeşimi. Böyle bu grubu alacağım. Yarın YouTube'da çıkaracağım arkadaşlar. Bu grubu anlaşırsak alacağım. Ama tabii ki Eyüp kardeşimden de bir 10 tane alacağım. Sözünü aldık.
Erhan'ı anlaştınız mı abi?
Erhan'ı tabii Erhan'la anlaştık.
Erhan'ın kuşlarını vermiyor.
Evet, şimdi senden de bir 10 tane alacağız.
Bakalım nasip abi ya.
İddialı kuşlarından göreceğiz.
Tamam abi.
Vallahi verirsen sen kazanırsın. Ben sana söylüyorum.
Bakacağız abi.
Bu her zaman bir reklamdır. Şu anda
Sıkıntı yok abi ya.
seni ben Özkan sayesinde tanıdım. Ben seni tanımıyordum.
Eyvallah abi.
Seni Türkiye'de tanımayan çok insan vardır.
Şu anda benim kardeşimdir ya zaten.
Seni Türkiye'de tanımayan çok insan vardır.
Evet abi.
Ben de seni şu anda Türkiye'ye seni tanıtıyorum kardeşim.
Eyvallah. Allah razı olsun abi.
Yani tamam kardeşim benim.
Biz elimizden geleni yaparız abi.
Beyler görüşmek üzere. Yarın YouTube'da saat 8.30'da canlı yayında görüşelim. Arkadaşlar kuşlardan aldık. İnşallah anlaşacağız. Alacağız. Artık kısmet arkadaşlar. Yarın akşam kime kısmet olur bu kuşlar? Ben bilemem. Son bir şey söylemek ister misin arkadaşlar?
Abi herkese sağlıklı yaşamlar diliyorum. Allah herkese en iyisini nasip etsin.
Amin, amin. Aynen abi. Allah herkese en iyisini nasip etsin. Hepimiz emek veriyoruz.
Evet.
Allah emek verenlerin emeğini boşa çıkarmasın diyorum. Ne diyeyim?
Amin kardeşim. Amin. Beyler görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Yarın saat 8.30'da YouTube'da görüşmek üzere.